Cenab-ı Hak vicdanı fıtratı bozulmamış insanlara onun adetidir, sünnetullah kanunudur. Cennete gitmeden cenneti, cehenneme gitmeden cehennemi Cenab-ı Hak burada yaşatır. Her iyiliğin içine muaccel bir lezzet, her kötülük ve fenalığın içine de muaccel bir elem bırakmış. Niye? O güzel şeyi bir daha yapmak için teşvik, kötü şeyi yapmamak adına bir caydırıcı hükmünde bir ceza gibidir. Yani birisinin kalbini kırsak veya yanlış yapsak vicdanımız bizi rahatsız eder. Ya ben yanlış yaptım deriz. Bir elem çekeriz ondan. Veyahut güzel bir şey yaptık. Mesela namaz kıldık. Namazın akabindeki o huzur, o huşu, değil mi? Buradan sohbetten evlerimize gittiğimiz zaman ya oh elhamdülillah. O huşu, o huzur. Ama bir dizi ve filmi izleyip o dizi ve film bittikten sonraki ulan nereden izledik ya? Keşke izlemeseydik, değil mi? O elemi vicdanı ve fıtratı bozuk olmayanlar Cenab-ı Hak elini çekmediği kullarına bunu yaşatır ve tattırır. Bak, bir insanın hatasının farkına varması Allah'ın ona hatırlatmasıyladır ve bu ona bir ikram ve ihsandır. Allah bir kulunu severse, bir kuluna hidayet murad ederse önce ona hatasını gösterir. Hatayı görmek pişmanlığa götürür. Pişmanlık affa götürür. Af dilemek de bizi affa müstehak eder. O yüzden kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur der. İtiraf etmemek kime? Allah'a. Büyük bir noksanlıktır. Kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar. İtiraf etse affa müstehak olur.